Muhtarlarını temsilen Muhtarlar
19 Ekim Muhtarlar Günü olması nedeniyle Muhtarlar Günü'nü kutlamak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Sizleri İskenderun Mahalle Muhtarları ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. 1829 yılından günümüze kadar yenilenerek aktarılmış köklü geçmişiyle demokrasinin ilk adımı, vatandaşın çaldığı ilk kapı olan muhtarlarımız, yerel yönetimlerin vazgeçilmez bir parçası olarak devletin en ücra köşesine uzanan eldir. Günümüzde kendini yenileyen kurumların başında gelen muhtarlık, vatandaşın her derdine, her sıkıntısını çözmek için gece gündüz çalışmaktadır. Muhtarlarımız bir yandan mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görev yerine getirmekte. Daha anlaşılır bir ifadeyle devlet ve vatandaş arasında bir köprü vazifesi görmektedir. Bunun en somut örneği 2020 yılında yaşanan pandemi ve asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat 2023 tarihinde yaşanan depremlerde muhtarlarımız vatandaşlarımızın en zor günlerinde yanında olarak görevini ifade etmekte. Özellikle 6 Şubat depreminde muhtarlarımızın müessesesinin ne kadar kıymetli olduğu bir kez daha anlaşılmıştır.
Basınımızın güzide temsilcileri.